Merhaba sevgili yaylar. Dolunayla birlikte bir seyahate, tatile çıkabilirsiniz. Eğitim, yurt dışı, medya, yayıncılık ve hukuksal konularda hızlı gelişmeler olabilir. Kardeş ve yakınlarınızla ilgili sürüncemede kalan bir konuda sürpriz, hızlı gelişmeler yaşanabilir. Bugün 4 Şubat 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Günün ilk saatinde 01.10'da Aslan Burcu'ndaki Ay, Kova Burcu'ndaki Güneş'le karşıt açı yapacak ve 14 derece Aslan Burcu'nda Dolunay meydana gelecek. Aslan Burcu'ndaki Dolunay, aşk, sanat, sanatçılar, yaratıcılık, eğlence, organizasyonlar, çocuklarla ilgili konularda hızlı ve sürpriz gelişmeler meydana getirebilir. Yeni ayda başlamış iş ve girişimlerimiz netleşebilir. Önemli farkındalıklar kazanabiliriz. Aslan Burcu'ndaki Ay 07.32'de Jüpiter'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta kalacak.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz